Yok fark etmez.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemi sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Yarın seçim olsa oyunuzu AKP'ye verir misiniz?
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Siz nasıl isterseniz. Merhaba. Nasıl gidiyor?
Kötü gidiyor.
Yarın seçim olsa oyunuzu AKP'ye verir misiniz?
Ben memurum maalesef, şey yapamıyorum, yorum yapamıyorum.
Tamam anneciğim. Tamam. Merhaba dayı.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Ben mi?
Evet.
Hastayım ya.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol. Ne bileyim, hastayım işte yani.
Geçmiş olsun. Yarın seçim olsa oyunu AKP'ye verir misin abi?
Yok.
Neden?
Niye vereyim, hayatımız kaymış zaten ya.
AKP mi kaydırdı baba?
Yok. Yani ekonomi hayatımızı kaydırdı yani. Yeni bir insan gelsin. Tayyip yaşlandı artık. Genç bir adam gelsin yani.
Eyvallah.
Değil mi?
Eyvallah.
Genç bir insan gelsin, daha iyi olur yani.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kim gelsin mesela genç? Ali Babacan var, en genç.
Geç onu ya.
Ne oldu baba?
<laughs> Ondan bir hayır gelmez yani Ali Babacan.
Gelmez mi?
Yok canım sen.
Çok güzel projeleri var diyorlar.
Yok abi, projeler olsa zamanında olurdu, bir şey yapardı yani.
Yap. Merhaba abi.
Meral Akşener gel.
Meral Akşener mi istiyorsun baba?
Evet.
Yarın seçim olsa oyunu AKP'ye verir misin abi?
Reis Cumhur Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Meral Akşener.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah baba. Siz ne diyorsunuz efendim?
Ben
Yarın seçim olsa oyunuzu AKP'ye verir misiniz?
kesinlikle vermem.
Neden?
Gidişat mı elim ortada, o kadar yakın olması şart mı? Şart herhalde, değil mi?
Yani aramızda mesafe var.
Evet, anladım.
Mikrofona konuşuyorsunuz. Aynen öyle.
O durum ortada yani. Türkiye'nin gidişi iyi mi yani? Bitti ya. Millet bitti yani.
Eyvallah.
Neyini verelim yani?
Oy vereceğiz AKP'ye.
Vermezsin yani.
AKP hayatta vermem. Hayatta vermem.
Versin. Zaten verenler yüzünden oldu.
CHP'den başka kimseye oy vermem.
Eyvallah baba. Sağ ol.
Devlet Bahçeli de bitti. O da gitti.
Aynen. Sağ ol. Teşekkür ederim. Neden?
Yönetim şeklini beğenmiyorum.
Beğenmiyorsunuz. Siz hanımefendi?
Aynı şekilde.
Neden vermezsiniz oyunuzu?
Her şeyi berbat etti de ondan.
AKP mi yaptı?
Kim yaptı, ben mi yaptım?
Teşekkürler, sağ olun.
Bozuk.
Yapma ya.
Vallahi yaşamak istemiyorum.
Canı sıkkın.
İntiharı düşünüyorum.
Yapma baba ya, bak gözünü seveyim, yapma ya.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Baba yarın seçim olsa oyunu AKP'ye verir misin?
Hayatta vermem. İsterse bana 100 milyar verecek cebime, yine vermem.
Neden abi?
Niye vereyim ya? Benim hayatımı mahvetti. Hayatımı kaydırdı. Hayatımı. Tamam mı? Hayatımı kaydırdı. Ben Özal'ın devrinde kazandıklarımı bunun devrinde kaybettim. Kaybettim. Hayatımı da kaybettim. Yaşantımı da kaybettim. Psikolojim bozuldu. İntiharı dahi düşünüyorum.
Yapma baba, gözünü seveyim ya.
Evet, evet, gerçek söylüyorum. İntiharı da düşünüyorum.
Ne oldu abi peki?
Daha ne olacak ya? Ben aç yatıyorum, aç kalkıyorum kardeşim. Sen neden bahsediyorsun? Aç yatıyorum, aç kalkıyorum. Aldığım maaş 3 milyar lira. Ha? Bozdur bozdur harca.
Her şey kötü.
Tabii domatesin kilosu 25 lira. Tavuğun bir tavuk 35-40 lira, 50 lira.
Eyvallah.
Ha, nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacak?
Manda yoğurdu al.
Ha, manda yoğurdu alacağız. Tabii hurma da alacağız. Hurma da çok, bunlar çok ucuz ya.
Mendil hurması al.
Bunlar bedava ya. Ya bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Benzin çok ucuzmuş da bilmem ne. Almanya'da bugün adam 3000 euro alıyor. Benzinin litresi 2 euro. Kime masal anlatıyor bunlar? Bunlar hepsi masalcı. Tamam mı? Onların suyu ısındı artık, bitti. Hiç boşu boşuna uğraşmasınlar. Yok 2023 bilmem ne, boş versene sen ya. Kendi yazdı senaryoyu, kendi oynadı. 7 lirayı Naci Bal zamanında dolar 7 liraydı. Adam 2 puan artırdı diye kalktı doları 18 lira çıkardı, sonra 14'e indirdi.
Birdenbire.
Ha baksana sen, ben kaç senenin esnafıyım, 75 yaşındayım.
11 lira yok.
Onun gibi 10 tane cebimden çıkarırım ben. 10 taneyi. Anladın mı? Ha, 10 taneyi. Ekonomi tabii, ekonomi. Ben ekonomi kitabını yazdı onlar. AKP ekonomi kitabını yazmış. Okudum. Aman ne kadar çok biliyorlar ya. Allah'ım ya, ben hiç böyle bir şey de görmedim. Ben Avrupa'da kaldım, Macaristan'da kaldım, Roma'da. Çavuşesku zamanındaki sosyalist şey ülke bugünkü durumdan insanlar orada çok daha güzel yaşıyordu. Etin kilosu 150 lira. Neden bahsediyor bunlar ya?
Kahve 180 lira.
Çıksınlar bakayım böyle dolaşsınlar bakayım bir piyasayı. Ben delirmek üzereyim, delirmek. Anladın mı? Kimse konuşmuyor. Çünkü neden? Baskı hükümeti var, baskı. Boş versene sen. Yazın bunları, söyleyin. Gelsinler seni içeri alsınlar hadi.
Yayınlıyorum ben zaten, merak etme.
Yayınla sen, yayınla.
Yayınlayacağım.
Herkes susuyor. Herkes susuyor. Neden? Aman beni içeri atarlar. Bu mu demokrasi?
Eyvallah.
Yazıklar olsun be. Ben bak şimdi düşünüyorum. Akşama ne yiyeyim? Ha?
Antrikot al.
Tabii, tabii. Tabii şimdi bak deri ceket diyecekler değil mi? Buyur deri cekete bak. Biraz kaldı birinden, o da yırtıldı. Buyur deri ceket. Şimdi onlar diyecek ki bak konuşan adam deri ceket giyiyor. Fakirlikten bahsediyor diyor. Yapma ya. <laughs> Ha yavrum be. Bu dünyanın öbür dünyası var yalnız.
Eyvallah.
Her şeyin bir sonu var.
Eyvallah.
Hadi güle güle abi.
Sağ ol. Baba görüşürüz. Merhaba dayı.
Merhaba usta.
Yarın seçim olsa oyunu AKP'ye verir misin abi?
<laughs> Günahımı bile vermem ya.
Neden abi?
Ya görüyoruz işte rezilliklerini görüyoruz, hırsızlıklarını görüyoruz, dolandırıcılıklarını görüyoruz. 5 maaş, 3 maaş, 100 bin lira maaşı kim alıyor bu zamanda ya? Kim alıyor? Ama ben emekliyim, her gün antrikot yiyorum, Medine hurmasına, doğruyorum, doğruyorum, manda yoğurduna, kestane balını alıyoruz.
Kestane balı.
Oho, geçinip gidiyoruz ya, dört dörtlük.
Eyvallah. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız?
Teşekkürler, işimiz var.
Korkuyorlar, korkuyorlar, korkuyorlar. Allah cezasını versin. Ondan sonra da tencerelerimiz kaynamıyor. Kaynamasın ulan, giyin.
Aynen öyle dedi doktorlar.
Hı hı, evet.
Yarın seçim olsa oyunuzu AKP'ye verir misiniz abi?
Bu çok bilinmeyenle bir denklem.
Yedi sülalemizden sıfır oy alır. Başka hiçbir şey olmaz. Şu anda kendimizi aptal yerine koymuş oluyoruz bu soruya cevap vermekle. Çünkü bu kadar senelik icraatlar ortada. İnsan yerine koyulmayışımız, sadece belli zümrelere yapılan hizmetlerden dolayı çok rahatsızız. Okumayanlara sesleniyorum. Her şeyi bildiğini zannedenlere sesleniyorum. Okuyun, bilgilenin, bilgilendirin. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Eyvallah baba, sağ ol. Konu değiş, başlık değişti.
AKP'ye oyumu verir miyim vermez mi bilmiyorum. O anki psikolojime bağlı. Evet. Bilmiyorum.
Şimdiki psikolojiniz nasıl peki?
Şu anki psikolojim sadece alışveriş yapmak. <laughs> Para harcamak. Biliyorsunuz ekonomiyi düzeltmemiz gerekiyor.
Para var demek ki harcayabiliyorsunuz. Ne güzel.
Ama ekonomiyi düzeltmemiz gerekiyor biliyorsunuz. Katkı vermemiz gerekiyor.
Aynen.
Sıkıntılarımız var.
Kim düzeltecek ekonomi? Biz mi? Halk mı düzeltecek?
Artık bize düştü bu görev.
Bizi yönetenler mi düzeltecek?
<laughs>
Kim düzeltecek ekonomiyi?
Hep beraber halk, yönetenler, hepimiz hep beraber.
İşte onu
Bizim elimizden ne gelir? Biz nasıl, ne yapabiliriz?
Bizim, bakın beyefendi, ülkemiz bizim ülkemiz. Burada herkese bir görev düşüyor. Halkımıza da görev düşüyor. Hükümetimize de görev düşüyor. Cumhurbaşkanımıza da, muhalefete, hepimize bir görev düşüyor. Hep birlikte ülkemizi kalkındıracağız. Öyle düşünüyorum ben.
Kaldıralım inşallah. Elimizden ne gelir?
Böyle düşünüyorum ben.
Bir vatandaş olarak.
elimizden gelen hiçbir şey yok aslında baktığınız zaman. Sadece sabırla beklemekten başka. İnşallah seçimimiz olur. Doğru oyları kullanırız. Hiç bu zor günleri inşallah bir şekilde atlatırız diyorum.
Eyvallah.
Daha diyecek başka bir şey de bulamıyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasınız.
Eyvallah. Merhaba. Akşam akşam. Uzun şöyle yapmam lazım. Biraz maşallahınız var. Yarın seçim olsa oyunuzu AKP'ye verir misiniz?
Yok, vermem.
Neden abi?
Yani artık bunu sormak bile komik geliyor bana. Daha biraz önce aynı konuyu yapıyorduk. Hiçbir zaman da vermedim zaten ama vereceğimi de zannetmiyorum bir daha hiçbir zaman.
Neden vermezsiniz abi?
Neden vermem? Ya ülkenin hali ortada aslında, çok bir şey söyleme gerek yok. Gençler işsiz, kimse mutlu değil. Sıkıntı yani, ülkenin çoğu açlık içerisinde, yokluk içerisinde. Öyle farklı kafalardayız bazı insanlarla. O yüzden de uyuşamıyoruz. Ama yine de hayırlısı olsun diyorum yani. Herkesin fikrine saygım var, bazı insanların olmasa da bazılarına. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz?
Rica ederim.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani en çok ben herhalde aynı fikirdeyim çünkü 3 senedir atanamadım. O yüzden herhangi bir şeyim yok yani, sempatim yok. <laughs> Sadece kendim değil bu arada yani bir sürü bütün arkadaşlarım, bütün herkes benimle yaşıt, benden büyük, benden küçük herkes ki sadece işsizlik de değil, bir sürü şey var. O yüzden öyle ben de vermem. <laughs>
Bir daha söyleyin anlamadım.
Hayır.
Asla.
Neden?
Vermem.
Vermem.
Görüyoruz ortalığı. Niye vereyim ki AKP'ye?
Görüyorsunuz ortalığı. Millet aç aç.
Vermem. Kusura bakmayın, herkes aç.
Televizyona çıkıp konuşmasınlar. Biraz halka insinler de halkın açlığını görsünler.
O kadar insanlar talebe okutuyor, şey okutuyor. Bu insanlar ne olacak?
Talebeler sefil.
Abla tek tek alayım ben şaşırdım.
Talebeler sefil. Talebeler okuyamıyor. Anne babanın parası yok çocuklarını okutmaya.
Tabii ya.
Eyvallah.
Evet.
Yani ayıptır ya, bu ne? Pahalılık almış başını gidiyor.
Ondan sonra manda yoğurdundan bahsediyor. Fakir fukara nasıl yiyecek manda yoğurdunu? Talebe nasıl gidecek yurt dışlarına gezecek? İnsanlara resmen dalga geçiyorlar.
Eyvallah.
Evet. Onun için ben hiç kimse Allah, hiç bunlara oy bundan sonra yok onlar için
Aynen.
Asla.
bir şey yok. Zaten vermedim, vermem de.
Teşekkürler, sağ olun. Eyvallah. Yarın seçim olsa oyunuzu AKP'ye verir misiniz?
Vermem.
Neden?
<laughs> Çok komik soru <laughs> Türkiye'nin şu gündeminde. Bu ekonomik ortamda.
Dökün içinizi, korkmayın, ben yabancı değilim.
Öyle mi? <laughs> Vermem. Vermedim de zaten. Bundan sonra da vereceğimi düşünmüyorum.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Aha, rica ederim.
Yarın seçim olsa oyunuzu AKP'ye verir misiniz?
Hayır.
Neden?
Her şey ortada yani. Vermemen için bu yeterli değil mi?
Eyvallah.
Evet.
Ya nedir yani şikayetiniz, memnuniyetsizliğiniz? Tabii ki mevcut zamlar bayağı bir olumsuz yönde etkiledi halkı.
Valla valla memnun olduğumuz bir şey yok ki. Memnuniyetsizliklerimizi sayalım. Memnun olduğumuz bir şey yok. Evet.
Sağ olun.
Böyle.
Oyunuzu AKP'ye verir misiniz?
Hayır.
Neden?
Nedeni çok açık değil mi?
Söyleyin lütfen, çekinmeyin.
Ya, ülkenin içinde bulunduğu durum hiç yani AKP'ye oy verecek gibi değil. Zaten hiçbir zaman vermedik. Ama yani söyleyecek bir şey yok bence.
Eyvallah, sağ olun. Aslında çok şey var ama.
Evet, çok şey var. Çok doğru söylüyorsunuz. Neresi burası? YouTube kanalı mı?
Evet. Seçim olsa oyunu AKP'ye verir misin abi?
Veririm.
Neden abi?
AKP'liyim.
Neden verirsin abi?
Seviyorum, yaptıklarını çok olumlu buluyorum.
Beğeniyorsun.
Her yer bayındırlık oldu. Gariban mariban herkes maaş alıyor. Maaş almayan yok.
Eyvallah.
Güveniyorum, inanmışım. AKP'liyim.
Helal olsun baba. Memnunsun yani.
Çok memnunum.
Zamlardan falan etkilenmedin.
Düzelecek. Düzeltmeye uğraşıyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar ama işte içerideki düşmanlar, stokçular haldekilerden başta öbür partileri de tabii adını da verebilirim yani.
Kim abi o içerideki?
CHP'si, İYİ Partisi, HDP'si alayına buradan isyan ediyorum yani.
Onların yüzünden mi oluyor abi bunlar?
Evet, içerideki düşmanların neticesi işte.
Onlar mı? Yani
Evet, evet, evet. Kabak, kabak gibi belli her şey.
sebebi onlar mı yani?
Evet.
Her şey meydanda değil mi? Kol kolalar.
Ne yaptılar abi?
Hepsi kol kola tutuşmuşlar. İlla da işte çeşitli algılar, Gezi'den tut en son işte şeye kadar, 15 Temmuz'a kadar. En son işte bu şeyden tutturmaya çalıştılar.
Nerede?
Bu dolardan sonra en son işte bu şeyle devirmeye çalıştılar. Allah neydi o ya?
15 Temmuz mu?
Hayır ya hayır. Bu en sonki işte bu fiyatlardan, algıdan, sebze pazar, domattan, patlıcandan.
Ha. Dolar 18 liraydı, düştü 13 liraya, 12 liraya.
Patlıcandan ha. Tamam, bir günde düşürdüler işte 20 Aralık'ta. Adamlar Allah Allah görüyor her şeyi. İnsaf ya.
Kim yükseltmişti abi doları? Halk mı yükseltti?
Biz canım algıcılar bu sefer şeye, domata, patlıcana.
Yok be abicim, her şey hükümetin elinde ya.
Dün pazardaydım, patlıcan yok pazarda. Eşrefpaşa pazarındaydım dün, patlıcan yok pazarda.
Niye yok?
Yok işte.
Bitmiş.
İçerideki düşmanların halletmesi.
Allah Allah.
Allah görüyor hepsini.
Eyvallah baba. Sağ ol.